Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda yirmi ilmekten anlatım yapacağım size. İlmeklerimi de bir sıra ters olarak ördüm arka yüzden. Ön yüzden modelimin kurulumuna başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak ön yüzden modelimizi kuruyoruz bu arada. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters, iki ilmek düz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. iki ters, iki düzden oluşuyor. iki ilmek düz, iki ilmeğim ters, iki düz ve iki ters. Yani başladığımız gibi bitirdik. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. iki düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde.
Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, şimdi modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. İki ters ilmeğim var. Bir, birincisini şöyle ters olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz, bir de arkasında ters ilmeğim var. Şöyle soldan girerek sağa doğru kesim yapıyorum. İlmeğimi bu tarafa doğru açıyorum. Yani sağa doğru. Burada iki kez doluyorum. Daha sonra diğer düz ilmeğimin yönünü sola doğru çevirerek arkasındaki ters ilmekle birlikte kesiyorum yine. Modelimizi şekillendiriyoruz. Tekrar soldan girerek bakın şöyle e, soldan ikinci ilmeğim düz, arkasındaki ters. Soldan girerek iki ilmeğimi birlikte şöyle ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Yani ilmeğimi yönünü sağa doğru açmış oldum. İki kez doluyorum. Düz ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak arkasındaki ters ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar şöyle soldan girerek iki ilmeğimi birlikte ördüm. Sola doğru açmış oldum düz ilmeğimi, pardon sağa doğru. İki kez doluyorum. Diğer ilmeğimin yönünü de sola doğru çevirerek arkasındaki ters ilmekle birlikte düz olarak örüyorum. Son kez yapıyoruz. İki kez yine doladım. İlmeğimin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmekle birlikte düz olarak ördüm. Bir ters ilmek ve kenar ilmeğim. Modelimin üçüncü sırası bu şekildeydi. Şöyle bakın, modeli şekillendirmeye başladık. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. Bir ilmek ters. Burada iki kez doladığım ilmeğim var. Bakın önce şu şekilde düz örüyorum. Bırakıyorum ilmeğimi. Daha sonra bir de buradan şöyle düz olarak örüyorum ilmeğimi. İpi benden yana aldım. Yani yine arkada da iki ters iki düz olarak devam ediyoruz. Sadece bakın şu iki kez doladığım ilmeği önce buradan düz olarak örüyorum, bırakıyorum. Daha sonra bakın şu taraftan şöyle girerek ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Modelimin dördüncü ve son sırası bu. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor, kaydırmalı olarak ama. Yani modelimizi bir kez daha kuracağız birlikte.
Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, dediğim gibi modeli bir kez kurduk. Şu anda çok anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modelimizi bir kez daha kuracağız. Kaydırmalı olarak ama. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sefer buradaki tersi düz örüyorum. Yanındaki düzü de düz örüyorum. Şimdi modeli kaydırıyoruz. Burada iki düz oldu. iki ters. iki düz. iki ilmek ters. iki ilmeğim düz. iki ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modeli kaydırdık. Şimdi arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Şimdi modelimizi şekillendireceğiz. Modelimizin üçüncü sırasında. Bakın şuralara modelimiz kayacak. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu ilmeğimi şöyle düz olarak örüyorum. Daha sonra burada bir tane arttırma yapıyorum. Eğer burada da iki kez dolarsak ilmek sayımız artmış olur. Onun için kenarda bir kez doluyoruz. Daha sonra bu ilmeğimin yönünü şöyle sola doğru yatırdım. Arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. Şöyle soldan düz ve ters ilmeğimi yine soldan girerek kesiyorum. Bakın burayı topladık. Şimdi buradan açıyoruz modelimizi. İki kere doluyorum. Yine ilmeğimin yönünü sola doğru yatırdım. Arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm ve kestim. Devam ediyorum. Şöyle soldan girerek iki ilmeğimi yine sağa doğru kesmiş oldum. Burada iki kez doluyorum. Düz olan ilmeğimin yönünü sola doğru şöyle çeviriyorum. Arkasındaki ters ilmekle birlikte ikisini birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. Soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. İki kez doluyorum. Düz ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak arkasındaki ters ilmekle birlikte düz örüyorum.
Devam ediyorum. Şöyle bakın, soldan girerek yine sağa doğru bir kesim yaptım. Burada bir kez doluyorum. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz örüyorum. Evet, bakın şöyle model kendini göstermeye başladı artık. İkinci modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Bir ters, ajurlu ilmeğimi düz örüyorum. Yine iki ters, iki düz şeklinde devam ediyor modelimiz. Bu iki kez doladığımız ilmeği bir kez bu şekilde örüp bırakıyorum. Bir de bakın şuradan girerek düz olarak örüyorum yine. İki ilmek ters, iki ilmek düz olarak devam ediyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli zaten birlikte iki kez denemiş olduk. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bakın şu şekilde modelimiz. Şimdi e, bu sıradan sonra yine bu birinci modelin tekrarı olacak yapacağımız işlem. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Model zaten iki ters iki düzden oluştuğu için bence lastiğe de gerek yok. Bu şekilde de kullanılabilir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Bence e, arka yüzü de kullanılabilir bu modelin. Evet, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda yazlık koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Eğer etol şal yapacaksanız daha kalın şişle daha, hem daha çabuk ilerler hem de daha salaş olacaktır yapacağınız iş. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, yazlık örgülerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.